Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimizi sunalım. Evet, on bir Mart Pazartesi Şanlıurfa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa koşularını yorumladık, dokuz koşuyu da zorlu bir program demiştik. Evet, e, Urfa'da da aynı şekilde güzel bir program var. Para verecek program. Bakalım iki banko adayımız oldu. Ee, evet, yarışlara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz on yedi on beşi gösterdiğinde maiden bir koşuyla startı veriliyor. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kuma çıkacak. on iki safkanımız yer alacak bu koşuda. Evet, burada ilk tercihimiz birinci altılı ganyanımızda Altınoğlu e, Onyx diyeceğiz. Aziz Akdemir eşliğinde ilk tercihim olacak. Sonra on bir nolu safkanımız İsa Akyavuz'da, iki nolu safkanımız Necmi Altın eşliğinde, dokuz nolu safkanımız Yusuf Cengiz'le ve de yedi nolu e, safkanımız Ferit Yardımcı'yla yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. altı on bir iki dokuz yedi birinci koşu altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralamamız. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Şartlı dört bir mücadele, dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre kuma çıkacak. dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada e, ilk tercihimiz bir nolu Baba Mercan olacak İsa Akyavuz eşliğinde. İkinci atımız dört nolu Ulu Göl. Yani her zaman e, iyi bir koşu beklediğimiz bir safkan ama bir iyi bir kötü gidiyor. Ferit Yardımcı'yla yarın bu şanssızlığını kırabilir. dört ikinci tercihimiz üç nolu safkanımız Cinderella Necmi Altın eşliğinde. Sonradan iki tane sürpriz isim sekiz ile dokuz nolu safkanlara dikkat diyeceğim. bir dört üç sekiz dokuz sıralamam bu koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşu meydanı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kuma çıkacak. on iki safkan yer alacak. Evet, bir ile on ekürü, dört ile altı ekürü, sekiz ile dokuz nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, bu ekürlerin arasında bir tane sıyrılacak safkan gördüm ben. Onu da yarın kendisini tek başına bırakacağım. O da Boy of Coşkun diyeceğim Aziz Akdemir'le yarın benim banko ismim olacak. Bu zor koşuda sevgili dostlar e, banko olarak tercih yapacağım. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için ekürlerden Altınoğlu safkanımız ve de on bir nolu safkanımıza dikkat diyeceğim. İkili oynayacak arkadaşlar için iki, altı, on bir benim e, cazip bir ikili deneyecek arkadaşlar için önereceğim safkanlar. Evet, geçelim bir diğer koşumuza. Dördüncü koşu handikap on beş bir koşu. dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkan yer alacak. İkinci altılı ganyanımızda bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, burada da banko ismim gelecek. O da beş nolu Hedefi Gör diyeceğim. Necmi Altın eşliğinde artık Zamanının geldiğini düşünüyorum. Bu koşuda galip gelmesini beklediğim bir safkan hedefi gör deyip kenara çekileceğim. Benim sizlere ikinci banko ismim olacak tabii ki. Ee, ilk önceniz tabii ki kendi tuttuğunuz safkanlar olacak tabii ki sevgili dostlar. Bizlerin de e, çalışmaları ön planda tuttuğumuz takip safkanlarımız oluyor. Onları sizlerle paylaşıyoruz. Ben beş nolu herifi gör deyip kenara çekileceğim. Necmi Altın'la e, bunu rakip hanesinde bir nolu Gambia ve de üç nolu Hayfan diyeceğim. Bunları da ikili için değerlendireceğim isimler olacak. Rakip gördüğüm isimler bunlar oldu. beş nolu Herif Gör Bankom. Evet, geçelim beşinci koşu handikap on dört, dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre kuma çıkacaklar. on sekiz safkan yer alıyor. Kalabalık bir grup, on üç ile on yedi nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, tuttuğum ön planda iyi koşmasını beklerim. üç safkan önereceğim. Onlar kimler? Altınoğlu Baal Bek diyeceğim Mahsun Turan eşliğinde. Sonra üç nolu safkanımız ve de yedi nolu safkanımız Agah e, Ağabey Ferit Yardımcı'yla. Evet, altı, üç ve yedi sıralamam bu şekilde. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave yapmayı unutmayalım. Bu zor koşuda on sekiz safkan gerçekten e, yani kalabalık bir grup. Evet, diğer koşuya geçelim. altıncı koşu şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum sekiz saf, pardon dokuz safkanımız yer alıyor. dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da ben üç safkan yeterli gördüm. Onlar kimler? Altınoğlu King Gökhan diyeceğiz Aziz Akdemir eşliğinde. Sonradan beş nolu Altın e, Işığım diyeceğiz Menderes Avşar eşliğinde ve de sekiz nolu Rutbar diyeceğiz İsa Akyoz'da. Evet, altı, beş ve sekiz sıralamam altıncı koşuda bu üç safkan olacak. Evet, geçelim bir diğer koşumuza, Müslüm Tumbul koşusu. Onda rahmet ve saygıyla anıyoruz. Kısa vade altı, dört yaş Araplar bin yedi yüz metre kuma çıkıyor. yedi safkan yer alacak. üç ve beş nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, burada iki safkan yeterli gördüm. Onlar kimler? üç nolu Yarova Aziz Akdemir'le, yani bu kadar e, form derken yani alternatif bir banko diyebileceğimiz kaliteye sahip bir safkan kuponu alacak arkadaşlar. üç nolu Yarova e, gidebilirler sevgili dostlar ekürlere. Alternatif banko ama bir nolu Girdabınoğlu da Ferit Yardımcı'yla buna çok çok ciddi rakip olacaktır. üç bir diyoruz bu koşu için. Dileyen arkadaşlar üç nolu safkan ekürler alternatif banko ismimiz. Evet, geçelim sekizinci koşu. En zorlandığım koşu bu koşu sevgili dostlar. İkinci altılı ganyan e, nezdinde Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkacak. Hem süratli gidecek bir koşu hem de ilginç safkanlar var burada. Burada dokuz nolu safkanımıza başlayacağız Sami Kaplan eşliğinde. Sonra bir nolu safkanımız Aziz Akdemir'le, üç nolu safkanımız İsa Katar'la, yedi, sekiz, iki ve on iki şeklinde oluştu bu koşudaki sıralamam. dokuz, bir, üç, yedi, sekiz, iki ve on iki. Evet, geçelim son koşu altılı ganyanımızın son ayağı handikap on altı bir mücadeleye kapanışı yapıyoruz. dört ve Kore İngilizler bin sekiz yüz kuma çıkacak. Yine kalabalık bir koşu, on sekiz safkan yer alıyor. Ekürlerimiz var. bir ile on nolu safkanlar ekürü, yedi nolu Taneran ve de on sekiz nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar bu zor koşuda sevgili dostlar. Evet, yani koşuya baktığım zaman gerçekten yani sürpriz kokan bir koşu. dokuzuncu koşu altılı ganyanımızın son ayağı. E, şuraya baktığımız zaman yani e, gerçekten iyi safkanların e, koşacağı bir koşu, iyi safkanların olduğu bir koşu. E, bu koşu birazcık zorlandığım bir koşu. Burada bir sürpriz isimle başlayacağım. Taş Kesen. Yani burada bomboş gül da olacak. Tolga Yılmaz eşliğinde çok çok dikkat diyerek sizlere sürprizli önereceğim bir safkan. Sonradan bir nolu safkanımız Ekürler, on nolu Gök Yıldızı Ekürü ikinci tercihimiz olacak. Sonradan dört nolu Baba Nausi olacak. O da apranti arkadaşımız da Yunus Çelikbaş eşliğinde Baba Nasuhi olacak. Sonradan on altı nolu safkanımız, bu da apranti arkadaşımız İzzettin Güreke eşliğinde piste çıkacak. Ve de son olarak da sekiz on Master Chef diyeceğiz Ferit Yardımcı'yla. Evet, on yedi bir, dört, on altı ve sekiz sıralamam bu şekilde oluşacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Şanlıurfa programımda buydu. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Her iki program için hem Bursa hem Şanlıurfa programı için bol şanslar.